Sayın Komiser Maria Gabriel, kamu, üniversite ve iş dünyamızın değerli temsilcileri, ülkemizin Ufuk Avrupa programına katılımı vesilesiyle düzenlenen açılış etkinliğinde çevrim içi de olsa sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Pandemiye karşı her boyutta mücadeleyle geçen son iki yıl işbirliği ve dayanışmanın önemini tüm ülkelere gösterdi. Salgının kontrol altına alınmasından aşı ve tedavi geliştirme çalışmalarına kadar insanlık olarak aynı gemide olduğumuzu bir kez daha hatırladık. Uluslararası ticarette yaşanan sıkıntılar bölgesel ilişkilerin kıymetini bir üst seviyeye taşırken coğrafi yakınlığın önemi tekrar ortaya çıkmış oldu. Sanayicilerimiz en büyük yatırım ve ticaret ortağımız olan Avrupa Birliği ülkelerine taahhütlerini eksiksiz yerine getirmek için olağanüstü bir gayret gösterdiler. Türk sanayisi A B standartlarına uyum, üretim kalitesi ve taahhütlerini gerçekleştirme noktasında bu dönemde rüştünü ispat etti. İşte böylesine bir süreçte A B ile ilişkilerimizi güçlendirmenin her zamankinden daha elzem olduğunun bilincindeyiz. Bu doğrultuda Avrupa Birliği çerçeve programları da dahil olmak üzere tüm işbirliği fırsatlarını yeniden yakından takip ediyoruz. Şimdiye kadar dahil olduğumuz platformlar aracılığıyla yüzden fazla ülkedeki araştırmacıların Türk araştırmacılarla işbirliği geliştirebilmesine olanak sağladık. Bilim ve teknoloji alanında ortaklıklarımızı artırmaya yönelik olarak ikili işbirliği anlaşmaları imzaladık. Ülkelerin ilgili kurumlarıyla proje çağrılarına çıkıyor, bilim insanlarının ortak araştırma faaliyetleri yürütebilmelerine olanak sağlıyoruz. Yine ülkemizin bilim ve teknoloji yeteneğini ulusal ve dış politikadaki önceliklerimiz doğrultusunda geliştirmek için bilim diplomasisi faaliyetlerine devam ediyoruz. Ekim ayında imzaladığımız katılım anlaşması aslında bunun en somut örneği. Böylece dünyanın en yaygın sivil Ar-Ge ve yenilik programı olan Ufuk Avrupa'ya dahil olduk. Özellikle bu süreçteki desteklerinden dolayı Sayın Gabriel'e ve Avrupa Komisyonu'nun değerli yetkililerine teşekkür ediyorum. Sayın Gabriel bugün de bizleri yalnız bırakmadı. İki gün sürecek bu etkinlikte fon imkanlarını, A B sanayisinin dönüşümü çalışmalarını Avrupa Komisyonu yetkililerinden dinleme fırsatı bulacağız. Bu vesileyle etkinliğin tüm paydaşlara yeni ufuklar açmasını temenni ediyorum. Değerli katılımcılar, Horizon iki bin yirmi kapsamında bin üç yüz kırk dokuz Türk yürütücünün dahil olduğu dokuz yüz kırk sekiz farklı proje Avrupa Birliği'nden yaklaşık üç yüz milyon avro fon almayı başardı. Böylece iki bin dört yılından bu yana ilk kez katılım sağladığımız Avrupa Birliği programlarına ödediğimiz ulusal katkı payından daha fazlasını ülkemize geri kazandırdık. Geçtiğimiz yıllarda başarıyı sadece bir Avrupa Birliği projesine dahil olabilmekte arıyorduk. Şimdi ise Avrupa'dan çok sayıda kuruluşun dahil olduğu büyük konsorsiyumlu projeleri yirmi dokuz Türk koordinatör yürütüyor. Ayrıca Avrupa'nın en prestijli araştırma desteği olarak kabul edilen Avrupa Araştırma Konseyi E R C fonundan faydalanan Türk araştırmacıların oranı da son dönemde ciddi şekilde arttı. Şimdiye kadar otuz araştırmacımız Avrupa Araştırma Konseyi tarafından desteklendi. Ülkemiz adına çok önemli bir kazanım. Ben bu vesileyle başarıları ödüllendirilen koordinatörlerimizi ve proje sahiplerini yürekten tebrik ediyorum. Kazanılan tecrübelerin en verimli şekilde ülkemize aktarılmasını umut ediyor. Başarılarınız daim olsun diyorum. Değerli katılımcılar, saygıdeğer misafirler, elbette ülke olarak hedeflerimizin gerçekleşmesinde duyduğumuz en önemli ihtiyaç bilim, teknoloji ve yenilik alanında çığır açacak insan kaynağıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız bundan yaklaşık dört yıl önce dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te bilim insanlarımız için bir yurda dönüş seferberliği ilan etmişti. Bu doğrultuda Türk kökenli bilim insanları başta olmak üzere alanının en iyisi araştırmacılara yönelik uluslararası lider araştırmacılar programını başlattık. Bu programı kamuoyuna ilan ederken şunu söyledik. Türkiye'yi dünyanın her yerinden üst düzey araştırmacılar için cazibe merkezi haline getireceğiz. Biz bunu söylediğimizde açıkçası bunun mümkün olamayacağını iddia edenler oldu. Geldiğimiz noktada dünyanın en prestijli üniversitelerinden, Ar Ge'ye en çok yatırım yapan global şirketlerden ve uluslararası araştırma enstitülerinden yüz yirmi yedi bilim insanının çalışmalarını ülkemize taşımayı başardık. Bununla da yetinmedik. Halihazırda Türkiye'de çalışmalarını sürdüren başarılı araştırmacılar için de Ulusal Lider Araştırmacılar Programı'nı başlattık. Her iki alanda da iki bin yirmi bir yılında yeni bir çağrıya çıkmıştık. Bu çağrıların değerlendirmelerini tamamladığımızı bu etkinlik vesilesiyle duyurmak isterim.
Uluslararası Lider ve Genç Araştırmacılar Programı kapsamında ya da daha anlaşılır, daha popüler bir ifadeyle TÜBİTAK'ın Tersine Beyin Göçü programları kapsamında e, biz kırk yedisi Türk, altmış üçü yeni araştırmacı e, olmak üzere araştırmacıları Türkiye'ye getiriyoruz. dokuz ülkeden Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Avusturya, Birleşik Krallık, Çin, Fransa, İsveç, Japonya ve Rusya'dan yirmi yedi kıdemli araştırmacı ülkemizdeki yirmi farklı üniversite ve araştırma merkezine katılacak. Bu araştırmacılar Harvard, Huazhong, Johns Hopkins, Ohio, Osaka, Purdue, Aachen, Tokyo ve Tübingen gibi saygın ve prestijli üniversitelerden geliyorlar. Sağlık bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler, teknik bilimler ve temel bilimler alanlarında çalışmalarını Türkiye'de sürdürecekler. Yine iki bin yirmi bir yılı çağrısıyla on iki ülkeden otuz altı uluslararası genç araştırmacı ülkemizdeki yirmi bir farklı üniversite ve araştırma merkezine katılacak. Bu genç araştırmacılar da Duke, Harvard, Humboldt, M I T, Seul, Stanford, Münih, Tokyo üniversiteleri gibi başarılı otuz bir üniversite ve araştırma merkezlerinden ülkemize geliyorlar. İlk kez ilan ettiğimiz Ulusal Lider Araştırmacılar Programı kapsamındaysa hali hazırda ülkemizde araştırmalarını sürdüren kırk iki araştırmacıyı destekleyeceğiz. Böylece toplamda yüz beş lider ve genç araştırmacının katkılarıyla ülkemizin bilim, yenilikçilik ve inovasyon ekosistemini daha da güçlendireceğiz. Tüm araştırmacılara ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli misafirler, küresel rekabet gücümüzü artıran, ekonomik ve teknolojik bağımsızlığımızı güçlendiren bir ekosistemi her geçen gün daha da büyütüyoruz. Sayıları iki yüzü aşan üniversitelerimiz, bin altı yüzü aşkın Ar-Ge ve tasarım merkezimiz, doksan iki teknoloji geliştirme bölgemiz ve iki yüz binin üzerinde araştırmacımız, bilim merkezlerimiz, araştırma altyapılarımız bu ekosistemin temel aktörleri. Şimdi bize önemli başarılar getiren bu Ar-Ge ve inovasyon ekosisteminin niceliğini arttırmak düşüyor. Biz de bu alana odaklanmış durumdayız. Bunun için milli teknoloji hamlesi vizyonuyla yenilikçi politikalar üretiyoruz. Elbette bu politikaların etkili bir şekilde uygulanabilmesi güçlü finansman mekanizmalarının varlığıyla mümkün. Sağladığımız ulusal desteklerin yanında girişimcilerin ve araştırmacıların uluslararası kaynaklardan da faydalanmalarını teşvik ediyoruz. Bunların başında da Avrupa Birliği'nin yürüttüğü birlik programları geliyor. Birlik programları teşvik ve destek sistemimizin önemli bir ayağını oluşturuyor.
Yeni dönemde kurulacak Türkiye Yatırım Platformu'nun Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum çalışmalarında ve gerekli finansman imkanlarının oluşturulmasında önemli bir rolü olacağını düşünüyorum. Öte yandan proje çağrılarının araştırmacılar ve işletmeler tarafından yakından takip edilmesi, yeni fikirlerin geliştirilmesi ve konsorsiyumlara katılım da oldukça kritik bir diğer husus. Birlik programlarına katılım sağladığı finansman imkanlarının yanında Avrupa ile Türkiye araştırma alanının bütünleşmesine de aracılık ediyor. Böylece ulusal ekosistemimizde yer alan paydaşlar alanındaki en iyi araştırmacı ve kurumlarla işbirliği yaparak geleceğin teknolojilerine yön verecek projelerde çalışıyorlar. Uluslararası projeler ve araştırmacıların dolaşımı hem akademide hem de özel sektörde yetişmiş insan kapasitesinin geliştirilmesini sağlıyor. Katılım sağlanan projeler A B'nin bilim, teknoloji ve sanayideki önceliklerinin yakından takip edilmesine ve ilgili ulusal tedbirlerin zamanında alınabilmesine imkan veriyor. Girişimcilerimiz hedef pazarlardaki endüstriyel standart ve düzenlemelere rekabet avantajı sağlayacak şekilde erken dönemde erişim imkanı elde edebiliyorlar. Buradan araştırmacılarımıza ve girişimcilerimize özellikle seslenmek istiyorum. TÜBİTAK kanalıyla projelerin yazımına hem teknik hem de mali, mali destek veriyor. Ortak arayanlara ortak buluyor. Hatta eğer başarılı olup Avrupa Birliği'nden fon almaya hak kazanırsanız alacağınız hibe tutarının belli bir oranına kadar da size para ödülü veriyoruz. Özellikle üniversitelerimizden ve sanayicilerimizden beklentilerimiz var. Düzenlediğimiz yüz yüze, yüz yüze görüşme, bilgi günleri, uluslararası proje pazarı etkinliklerine mutlaka katılın. Açılan çağrıları sadece yakından takip etmekle kalmayın, mutlaka çevrenize de duyurun. Ulusal irtibat noktalarımızda iletişimi hiç kesmeyin. Teşvik amaçlı tasarladığımız destek ve ödül programlarına mutlaka başvurun. Böylece en gelişmiş araştırma altyapılarında alanındaki en yetkin aktörlerle çalışma imkanına erişin. Ve daha çok başarılarla hem ülkenize kazandırın hem Avrupa Birliği'ne kazandırın. Değerli katılımcılar, bin dokuz yüz elli dokuz yılındaki başvurumuzla başlayan A B üyelik sürecinde altmış üç yılı geride bıraktık. bin dokuz yüz doksan altı yılında Gümrük Birliği Anlaşması'nın kabulüyle başlayan ticari birlikteliğimiz yeni dönemde çok daha ileri taşınacak. Aynı zamanda karşılıklı doğrudan yatırımların da hız kazanacağına benim inancım tam. Zaman zaman duraksamalar olsa da Türkiye olarak adaylık başvurusu yaptığımız günden bugüne A B üyelik hedefinden hiç sapmadık.
Süreçte karşılaştığımız zorluklar kararlılığımızı etkilemedi. Avrupalı dostlarımızdan da aynı gayreti görmek istediğimizi burada yeniden dile getirmek isterim. Sayın Gabriel özellikle girişimcilik alanındaki desteklere vurgu yaptı. Son dönemde Türkiye'nin girişimcilik alanında yakaladığı başarıları sadece Avrupa Birliği'ndeki medya değil, tüm dünya konuşuyor. Bu manada Avrupa Birliği ile özellikle inovasyon alanındaki ilişkilerimizi daha ileri seviyelere taşımak üzere Brüksel'de ortak toplantılar düzenleyebilir. Özellikle girişimcilik ve kadın girişimciliği alanında beraber çalışma fırsatlarını değerlendirebiliriz diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Ufuk iki bin yirmi programı kapsamında gösterdiğimiz başarının Ufuk Avrupa programında artarak devam etmesini temenni ediyorum. Bilgi ve tecrübenin paylaşılacağı bu etkinliğin Ufuk Avrupa programından daha fazla istifade edilebilmesi bakımından çok faydalı olacağına inanıyorum. Ülkemize olan desteklerinden dolayı Maria Gabriel ve Avrupa Komisyonu'nun değerli yetkililerine yeniden teşekkür ediyorum. A B programlarının ülkemizde başarılı bir şekilde uygulanmasında emeği geçen tüm proje sahiplerine, TÜBİTAK'a, Dışişleri Bakanlığımıza ve davetimize icabetlerinden dolayı katılan tüm paydaşlara tekrar teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.